Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop'ta farklı bir özellikten bahsetmek istiyorum. Bunlara tips de deniliyor. Photoshop'un kullanılan değişik bir takım kısa yol özellikleri diye de adlandırabiliriz. Video eğitime başlamadan önce kanalıma abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi sizlerden bekliyorum. Bu tarz eğitim videolarının devamının gelebilmesi için bana bu şekilde destek olabilirseniz çok memnun olurum. Şimdi ekranımızda açık bir tane fotoğrafımız var. Bu fotoğrafı ikinci bir pencerede tekrar açacağım. Göstermek istediğim özellik bu size ve bu ne işe yarıyor? Bununla ilgili olarak size kısa bir bilgi vermek istiyorum. Yukarıdan menüden Windows'a geliyoruz. Window menüsüne. Ardından burada Arrange'e geldik ve Arrange'in orada alt tarafta bakın New Window for Kaşif diyor. Görselin adı bu olduğu için. Buna tıklıyoruz ve görselimizi bir tane daha yeni bir pencerede açmış oldu Photoshop. Arkadaşlar bu açmış olduğu fotoğraf az önce açmış olduğum görselin bir tane kopyası değil kesinlikle. Aynı görseli tekrar başka bir pencerede açmış oluyor Photoshop. Durum bundan ibaret. Şimdi bu iki görseli bir de şöyle yapalım. Bakın şöyle göstereyim ben size. Yeni sekme açmasın. Burada Windows'a tekrar gelelim ve buradan tekrar Arrange'e gelelim. Arrange'e geldikten sonra burada bakın Two up horizontal, two up vertical var. Two up vertical diyelim. Şimdi bu şekilde görseller geldi. Dediğim gibi tekrar edeyim. Bu görseller şu anda hani ikisi birbirine bir duplicate edilmiş, kopyalanmış hali değil. Sadece iki ayrı pencerede açılmış hali. Görselimizi bu şekilde görüyoruz. Peki bu bizim ne işimize yarar? Niye bunu anlatıyorsun Mehmet Hocam diye soracak olursanız şöyle bir durumda işimize yarayabilir. Bakın şimdi buradan zoom aracını alayım ve şu görselimize birazcık böyle yaklaşalım. Buradaki insan figürünü mesela yok etmek istiyoruz diyelim. Bu görselimize de tam tersi alt tuşuna basarak şöyle bir tık daha uzaklaşalım. Burada genel görünümü görüyorken diğer tarafta ise aynı görseli yakınlaştırmış bir şekilde gözlemlemiş olacağım. Şimdi burada ben sağ taraftaki layer panelinin üzerinde şuraya tıklayarak yeni bir tane daha layer oluşturayım. Ve burada da şu görsel kısmında şuraya tıklayalım. Sol taraftan stamp aracımı alıyorum. Burada şimdi şu yeni layer üzerinde stampla doku kopyalaması yapacağım. Alt tuşuna bastığım zaman şöyle tıkladığımda biliyorsunuz dokuyu kopyalaması lazım. Yalnız bunu bilerek yaptım. Şu anda kopyalamıyor gördüğünüz üzere. Layer 1 boş olduğu için. Burada üst tarafta bakın current layer diyor. Bu current layer değil de current and below'u seçin. Bu şekilde olduğunda alt taraftan da kopyalama alacaktır. Şimdi alt tuşuna basılı tutarak şöyle bir doku kaynağı belirlediğimizde görselimizi Bu şekilde yok etmeye başladık doku kopyalayarak. Dikkat etmenizi istediğim sizden husus, bakın sol tarafta yakın çekim görürken görseli, sağ tarafta da şurada görselin küçük haliyle baktığımızda silindiğini görüyoruz. Yani burada detay çalışmış oluyoruz. Yan tarafta da uzak planda görselin nasıl göründüğü hakkında bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Bunu yani böyle devam ettirecek olursak bu şekilde gidecektir. Tabii siz bunu yaparken daha dikkatli ve detaylı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben size burada göstermek istediğim önemli bir özellik olduğunu düşünüyorum ve işlerinize pratik bir şekilde yarayacağını düşünüyorum. Özellikle böyle yakın plan çalışmanız gereken noktalar olduğunda görselde bir yandan uzaklaş, bir yandan yakınlaş yerine, işi uzatmak yerine bir yandan böyle yaklaşarak bu şekilde bir çalışma yaparak Photoshop'un bu özelliğini kullanarak siz de rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Ben size bu eğitim videosunda bu özellikten, bu kısa özellikten bahsetmek istedim. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız varsa yorumlarınızı alt tarafta belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olursanız da çok memnun olurum. Yeni eğitim videolarında görüşmek üzere. Sağlıkla kalın arkadaşlar.